Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Lütfü Sevencan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız oldukça iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle birazcık sohbet etmek istiyorum. Neden yoktum? Niye video çekmedim? Bir de başlamış olduğum bir diyet vardı. Diyetim nasıl gidiyor? Nasıl devam ediyor? Bunlarla ilgili azıcık konuşalım istiyorum. Gördüğünüz gibi yanıma bir tane de sütlü kahve aldım. Bir yandan bunu içeceğim, bir yandan da sizlerle sohbet edeceğim. İsterseniz daha fazla uzatmadan direkt videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz yaklaşık 3 aydır yeni bir video çekmiyordum. Aslında bunun iki sebebi vardı. Birincisi video çekmek için kendimi hazır hissetmiyordum. O enerjide değildim. Bu nedenle birazcık erteliyordum. İkinci sebep ise kendi hayatımla ilgili yoğun bir dönemdeydim. Bazı koşuşturmacalarım vardı. Bu nedenle çok fazla vakit ayıramadım. Fakat bu süreçte şunu fark ettim. Hem video çekmeyi hem de sizleri gerçekten çok özlemişim. Sizlere söz veriyorum. Bir daha bu kadar uzun aralar vermeyeceğim. Bu arada birazcık kahve içeyim. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Elime sağlık. Yaklaşık 3 ay önce makarna salatasıyla başladığım güzel bir diyet vardı. 3 ayın sonunda tartıya çıktım ve şunu fark ettim. 3 ayda 3 kilo almışım. O yüzden başladığım diyeti bıraktım. O yüzden size tavsiyem benim diyetime başlamayın. Başka doğru düzgün bir diyete başlayın. Benim diyetimin sonucunu görüyorsunuz. Her şey ortada. Bu arada çekmemi istediğiniz yeni videolar varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın ya da bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Özellikle Instagram'ı oldukça aktif kullanıyorum. Oradan yazdığınızda mutlaka dönüş de yapıyorum. Instagram hesabım Lütfü Sevencan Official. Zaten bir tek ben çıkıyorum arkadaşlar. Rahatlıkla beni bulursunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bana ve kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.